Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Nine ile uğraşacağız. İlk defa oynayacağım. Hiç izledim mi? Bir kere falan izlemişimdir bayağı önce. Direkt geçelim hatta oyuna. Direkt play diyorum. Medium, normal, müzik falan. Normal mod oynayalım ya. Daha ilk oynadığım için zor mor oynayamam. Normale bir bakalım. Ondan sonra zora mora belki ilerleyen bölümlerde geçeriz. Day 1. Bir de gece oynuyorum şu an. Ev karanlık, tekim. Altıma sıçacağım. Yataktan kalkıyoruz. E dayı. Buraları biliyoruz zaten. Ne? Leves meves diyor. Ne diyor? Dolap var. Dolaba geçince ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Ne oluyor lan? Bir ses geliyor. Kapıları mı kilitliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm teyze. Aleyküm. Ne ses gelip duruyor ya? Ananı sikeyim, geldi. Ne sesine geldi anlamadım ki. Biz bu oyunu biraz zor bitireceğiz. Daha ilk defa bir de mobilden joystick çok zor dönüyor ya. Nasıl oynayacağız bilmiyorum. Bir de tek oynuyorum. Altıma işeyeceğim şimdi vallahi. Siktir git lan. Siktir git lan. Her yeri devirdim ananı avradını. Teyze bak, vallahi söverim. Bütün ailene söverim. Yapma. Ne değişik bir oyunmuş bu ya. Aynı yerden kalk kalk bir hal olduk. Yeter, kalk artık hadi ya. Ha geldi baba tipini, ırzını, ızdırabını, ailesini.
Do you want to play hide and seek?
Ne diyor la bu? Lan gülme ananı bacını öldürürüm seni. Çık lan odamdan.
See you.
Bay bay. Çık lan odamdan. Çık lan. Moruk 90.
Kapı seslerini alıyor mu ya? Boş. Boş. Buradayım. İt oç. Gel gel. Gel la gel. Ananı sikeyim. Yat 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 yat. Görmedin değil mi? Görmedi la, görmedi. Tamam, görmemiş. Dön arkana git, anana bir yumruk atarım. Tipe böyle. Deli ama gelinlikle geziyor. Allah sen belanı versin. Meymenetsiz maymun. Ha buraya da tuzak kur oğlum. Her yere tuzak atıyor bu. İşimiz çok zor ha. Alt kata nasıl ineceğiz biz ya? Bir kez daha bir yatayım, saklanayım bundan. Gir oraya. Cık. Gelme bir dur ya. Git şuradan göz bebeğini şimdi. Ananı. Nasıl gördü oğlum? Kalbim çıkıyordu ha. Maymunun oğlu. Hiçbir şey yapamadık galiba daha, değil mi? Başlardayız. Gelme abla, vallahi bak git. Geliyor. Cık. Ya Allah senin belanı versin ya. Day 5 son gün diyor galiba, değil mi? Abicim oyunu bilmiyorum ki ya. Cık. Ne yapacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı. Durmadan hemen dümdüz koşuyor kadın. Mal gibi bir şey. Kulak cihazı mı kullanıyor? Ne kullanıyor malın oğlu? Koş, yürü yürü yürü. Geliyor. Yat. Yat. İyi görmedi Allah'tan. Hızlı yürüyor ama ha. Ters bakayım da görmesin. Git lan, git lan. Oğlum git, kurban olayım. Bir de gülüyor la. Mala bak, mala mala. The drop diyor, ne diyor?
Ananı ses yaptık. Geliyor. Gördün mü? Üf, görmedin değil mi? Oh. İyi görmedi bu sefer de. Nasıl kaçacağız şimdi? Buradan ne yapacağız? Abla git artık hadi. Gör beni. Alt kata kaçmam lazım. Yat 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 yat. Kaçamadık. Alt kata kaçmam lazımdı. Görmedi lan. Gördü mü? Üf, şarkı devam ediyor. Gördü. Görmedi, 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 görmedi.
Do you want to play hide and seek?
Konuşma, çık git. Moruk. Senin yüzünden videoyu boş boş şu an çekiyoruz. Hiçbir şey yapamadık. Neyse arkadaşlar, Maruz Gönüllü ilk bölüm, daha hiçbir şey bilmiyorum. Öğrenirim, ona göre oynarım zaten. Deneyelim bir şeyler. Aa, kapı açtı bana. Aslan ablam. Kapı açtı bana da. Kapıyı boş ver, alt kata bir gidelim. Tuzak atmış. Anasını sattım. Öldük. Koş. Koş. Koş geliyor. Koş. Koş. Koş, tuzak var. Yat lan yat. Görmedin. Altıma sıçıyordum. Alt kata ineceğiz buradan. Tamam. Buralara da tuzak atmış. Çekmeceyi de açacağız. Açsana kanka. Bunlar da boş. Geliyor. Yine altı in. Buraya gelemezsin. Gelsene bir, ne oldu? Yavşak. Ananı avradını. Ses yaptım. Gelmedi. Gel gel gel. Buraya giremem ki. Ne oldu lan, ne oldu he? İt seni he. Çık şimdi geri merdivenden. Gel. Ses yaptık mı ya? Yapmadık değil mi? Oğlum korkuyorum ya. Satayım, ses yaptık.
Gelme abla. Abla gelme abla. Gelme abla. Al oldu la baba, geri gel. <laughs> Salağın bug'ını buldum. Bir daha gel. Spor yap spor. Spor yap la. Gel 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 gel. Hop geri git. Malın oğlu. Gel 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 gel. Hop geri git. Ne oldu ne oldu he? Sallak sen he? Ne oldu? Hı?
Do you want to play hide and seek?
Malın oğlu he? Ne oldu ne oldu? Ne oldu lan? Dolanıyor orada. Ortalığı durak da arkamızdan gelmesin. Geri buradan çık. Git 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 git. Bu ne kapısı? Ne? Sinek sesi geliyor. Çık lan. Şurayı kapat. Ne? I need to get closer diyor. Kullanacağız ama nerede? Dur buradan çıkmayacağım. Geri ineceğim, oradan karşıya geçeceğim aynen. Ablayı da buraya çek. Ana. Abla sandım şu direktmiş, anasını satayım.
Do you want to play hide and seek?
Sik dedi la, duydunuz mu? Gel gel bacağımı ağzına vereyim. Akü. Karşıya geç. Geç. Geri şuraya gel. Mal oldu bu da, bir oraya bir oraya. Buraya geldin mi hadi. Ses yaptım hadi abla. Hadi abla hadi abla hadi abla, ne uyuşuk bir şeysin, şuradan şuraya geleceksin, arkamdan çıkma. Senin Allah belanı versin, az kalsın tupaya gidiyorduk. Bataryanın sesi çıkmıyor. Araba nerede? Arabaya takacağız herhalde. Bunun aküyü de. Araba yok. Where are you diyor. Neredesin? Buradayım lan, buradayım, gel. Bir tuzak daha koydu şu kapıya.
Aşağı nasıl gideceğim? Gidiş var mı buradan? Aha. Araba burada. Akü takacağız arabaya. Tamam. Tamam, arabanın aküsünü taktık reis. Çok şükür akümüz var. Tamam mı? Bura ne? Ses geldi. Abla gelme abla. Kapat. Ne odası? Crank. Direksiyon. Araba tamir ediyoruz babam burada. İçinde beklesem beni görür mü lan? Bunu geri aldığımız yere koymamız lazım. Kapıyı açmadık, direksiyonu aldık lan. Dolap var mı ileride bir yerde? Dolap da yok. Burada beni vurur bu. Sesler var da ne yapıyor bilmiyorum. Buraya gelme. Direksiyon dışarıda bak. İçeri gelme, tamam mı? Gel git. Kurban olurum ablam. Buruşuk arasını yalarım. Hadi gelme lütfen. Lütfen. Hadi gelme. Kurban olayım. Vardır sende. Geldi. Girme. Girme. Bir tane daha tuzak kurdu. Da nerede? Gitmiş. Abla kurban olurum senin bacaklarına. Direksiyon arabanın değilmiş ki oğlum. Ben de bunu arabaya takmaya çalışacaktım. Mal mıyım ne? Ananın amına. Altıma sıçtım, altıma sıçtım, altıma sıçtım. Gelme, gelme, gelme. Gelme.
Gelme, gelme. Abla gelme abla. Kurban. Gene bir tuzak kurdu oğlum. Bütün oyuna tuzak kurdu la üşenmeden. Üste çıkışımı. I will drunk diyor. Bunu nereye yapacağız? Bunu bir götürek bakayım. Bir yerde lazım olur. Abla nerede? Aniden çıkmasın da. Burada. Oğlum. İşimizi hızlı halletmemiz lazım. Bununla ne yapacağız biz? Bununla ne yapacağız? Ananı ses yaptık. Dolan, dolan, dolan. Çöm. Gelme lütfen, lütfen, lütfen. Gelme abla, gelme abla. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Çok iyisin. Çok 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 iyisin. Daha da çok iyisin. Gelmedi, güzel, güzel, güzel. Aha. Bir tuzak daha kurdu. Allah senin belanı versin. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Burada bir dolap vardı. O dolaptan bir şey alacaktık. Ne alacaktık? Abla nerede? Gitmiş. Tuzak da yok. Güzel. Gelme abla. Dolabın anahtarını mı bulacağız? I need a weapon key diyor, aynen. Sen nereden kanka? Her yeri gezdim. Burada da kapı var. Buraya giremez ki. Buraya giremez ki. Giremez ki. Değil mi abla? Giremez. Birden eğilip çıksam ölürüm, korkudan çıkarım. Öğrenirim biraz, öyle girerim. İyi gelmedi.
Bu ne? Winch handle. Winch handle ne lan? Bu sesler ne? Winch handle, winch handle, winch handle. Şu taraftan gidiyor. Düşüyordu az kalsın. Arabayla ilgili bir şey mi? Hı hı. İngilizce diyor ki babam winch handle ne? Online yaptık. Ne oldu? Aha. Ne oluyor lan? Buhar çıkarıyor. Hiçbir işe yaramıyor bu. Boş bu reis, boş ver bunu, hadi gidelim biz bir yukarı. Yukarı çıksana kanka, hadi merdiven. Joystick çok zor ya bunu. Burayı bir araştıralım. Bunu. Buradan üste hiç çıkmadık zaten. Bir çıkalım. Alt kata geldik ya. Abla buralarda yokken bir araştıralım. Saklanacak bir yer de yok. Öldük. Ha? Görmedi la. <laughs> Gözüne saplayayım. İçine girsem görecekti. Buraya geçtim görmedi la. Tuzak kurdu yine. Malın çocuğu ya. Bela oldu bu kadın başımıza. Allah çarpsın. Görmedi. Koş. Koş.
Ne yapıyorsun abla, iyi misin? Selamünaleyküm. Gir oraya sen. Geleceğim ben, tamam mı? Hadi öptüm bal yanağından. Ağzına veririm. Şuradan üste çıkalım. Ananı satayım. Geç. Yatak yatak yatak. Yatak yatak. <sighs> Zil çaldı ya. Geliyor. Masa niye sallanıyor? Korkutayım kendimizi.
Do you want to play hide and seek?
Gel gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel abla gel, buradayım. Alta yatarsan anana söverim seni. Yatamam ki, görmedin ki. Ha ha ha. Al ağzına. Sen dua et, oyunu bilmiyorum da öğreneceğim, bekle. Bu ilk bölümümüz oğlum, bekle. Öğreneyim, seni perişan edeceğim. Sen bekle. Buradayım la, gel. Al bir daha atla. Bak bacağıma. Görmedin ki beni, yatamam ki. Gideceğim ben şu an, o yuvarlak bir şey vardı, onu bir yere yerleştireceğim de nereye onu bulmam lazım. Alt kata bir gidelim. Öldük. Bismillah, elhamdülillah, Rabbil alemin. Öyle hiçbir şey yapamazdık orada ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne oluyor? O mu kazandı? Ne oldu? Bizi odaya mı kilitleyecek? Ne oluyor la? Dişine bir vururum yumruğu senin, yamuk gözlü mal. Tipe bak. Ana şaplak attı la bana. Ana. Tokat yedik karıdan la. Game over diyor. İlk bölüm, sen var. Arkadaşlar kusura bakmayın, ilk bölüm, onun için hiçbir şey bilmiyorum şu an. Oynadık ama zaman kaybettik. Yani ben böyle oynamaya devam edersem video en az bir 5 saat olacak. Onun için biraz bir şeyler bakayım. Azıcık öğreneyim, ona göre oynayayım. Ya da hiç öğrenmem. Part part yaparız, uzun sürer biraz ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Pek bir şey yapamadım, gördünüz zaten, kusura bakmayın onun için. Ama öğreneceğim, sıkıntı yok. Durmadan öldük şu 105 yaşındaki teyzeye. Ama bunun o buruşu keseceğim orayı, anladınız siz. Siz sabredin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.